Herkese merhabalar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte istek videosu yapıyorum. Bir de istek gene slime'dı. Ve hemen başlayalım. Normal gibi her kere kullandığımız aynı malzemeleri. Tutkalımızı ben döktüm. Hatta bu markadan olan tutkal. Tamam. Döktüm. Sonra boraksı suyumuz. Hadi başlayalım. Görünüyor mu diye dikkat edeyim. Tamam, bu kadar görünmüş olsun. Ben şeffaf yapmak istedim ama ilk baş sonra başıma böyle geldi, düşündüm. Biraz da slime'ımız güzel olsun diye azıcık da şey koyalım dedim, sim. Simimizi alıyorum. Kırmızı mı koysam diyorum, kırmızı çok güzel durur. Ama ben biraz renkli olsun diye biraz renklici olan kırmızıdan koyalım. Yeni almıştım. Dur bakayım. Her zaman görünüyormuş. Bu tutkal aslında, ben şimdi biraz daha takayım. Ben biraz takayım. Hem renk verilmiş sayılır. Büyük oldu. Büyük oldu. Yuh. Bir şey getireyim, burayı silip gidelim. Bir dakika. Evet. Yaşamışlar sen böyle. Geldik arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Bakın böyle mesela. Gider. Silirsiniz gider. Silmezsiniz gitmez. Tamam. Karıştırıyoruz. Rengi harika oldu arkadaşlar. Değil mi? Acaba bir damla da bundan mı koysam?
Tamam, şimdi karıştırayım. Harika bir renk tutuşacak. Karıştırdım. Mor olur inşallah çünkü kırmızıyla mavi karıştırdığınız zaman, yani koyun kırmızıyla koyun maviye böyle bu renk tutturuyor ve pembeyle açık mavi karıştırın. Açık çok tatlı ve çok şirin bir slime olur. Mor yani olur slime dedik. Şimdi ben mor simim getireyim bence. Geldik arkadaşlar. Geldim. Koyuyorum biraz sim. Evet, karıştırıyorum. Rahat. Hadi. Evet, şimdi karıştırıyoruz. Bakın harika oldu. Şimdi boraks suyu da sıra. Sonra konuş. Evet arkadaşlar, karıştırıyorum. Tutuştu. Atıyorum. Bir dakika. Döküyorum. Karıştırıyorum. İstediğiniz kadar dökebilirsiniz. Çok sert olmasını isterseniz çok koyun. Yani sesleri çok güzel olması için arkadaşlar istediğiniz kadar dökebilirsiniz. Ben daha güzel olsun diye koyuyorum. Ocağımda karıştıracağım. Biraz daha döküyorum.
Tamam. Ama gene yapışkan, gene yapışkan durduğu için elime almayacağım şimdi. Güzelce karıştıracağım. Tamam, bitti işimiz. Şimdi masaya koyuyorum. Oynayalım. Çok güzel ve çok hoş olan bir slime oldu bence. Şimdi başlayalım. Çok hoş duruyor değil mi? Size de yapmayı tavsiye ediyorum. Çok güzel. 3 tane koy. Evet, güzel oldu. Hadi bay bay. Çok sert oldu. Ama çok güzel. Hadi başlayalım.
أيوه بابا. شو بابا؟ لولو.
Hı?
طلع بابا.
Tamam.
رد عليه.
Tamam.
بابا افتح لي.
Tamam ya, tamam tamam. Hadi bay bay arkadaşlar. Be bye, peace, peace.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Ve harika oldu yani. Hadi görüşürüz. Evet, şimdi bunları isterseniz birlikte toplayalım diyorum. Ben slime'ımızı içine koyacağım. Sonra borakslı suyumuzu buraya. Kaşığımızı da içine. Sonra ben toplarım. Hadi. Hadi gidiyoruz. Tamam. Bizim dolabı, bu benim dolabım. Bu çok eski oldu artık. Anneme söyleyeceğim artık değiştirsin yani. Mahvolmuş yatak ve her şeyimiz mahvoldu yani artık. Çok sıkıldım her şeyden. Her şey kalmaz oldum. Koştum koştum yoruldum. Sıkıldım ama tik tak tik tak atıyor kalbim, koşuyor hızlı hızlı. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Öbür videolarımızda bakarız. Hadi görüşürüz.